Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, bir tane Minecraft Survival sunucusu tanıtacağım. E, ilk önce Discord'undan başlayacağız ve sonra da oyuna girip size biraz bir göstereceğim oyunu. Şimdi kurallardan başlayalım. Burada kurallarımız var. E, kurallara uymanız lazım. Yoksa e, yani ceza vermemiz gerekebilir size. Kurallara geldiğiniz zaman hemen kuralları okumanızı öneriyorum. Okumazsanız ya ben bunu bilmiyordum falan dersiniz ve biz de maalesef yani geri alamayız. Burada e, bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz otuz sekiz gençliğe hitabe. Boost info var burada. Boost basarsanız bu arada e, Boosters çekiliş diye bir kanal ve siz biz ve boost basanlara özel Hexec asker rolü veriliyor. Ee, ayrı gözükebiliyorsunuz. Booster çekiliş kanalları var. Burada nitro çekilişleri falan oluyor. Çekiliş yani siz, boost basanlara özel çekilişler oluyor. Ee, diğerlerinden ayrı, sınırsız isim değiştirebilme ee, ve iki tane çıkartma ekletme. Diğer üyelere göre daha çok etkinlik ve çekiliş şansı kazanıyorsunuz. Boost basarak bunları kazanabilirsiniz. Burada hakkımızda var. Kimdir nedir var. Burayı okuyabilirsiniz. Ben şimdilik geçeceğim. Burada duyurular kanalımız var. Burada olan her şeyi haber veriyoruz biz. Şimdi burada sunucumuz bu arada beş Temmuz iki bin yirmi iki, yani bugün olması lazım. Evet. Saat on altıda açılacak. Oy buradan sun oy kanalı var. Buradan sunucumuza oy verebilirsiniz. Bir dakika, onu da söylemeyi unuttum. Burada e, en çok oy verene e, iki haftalık V I P veriyoruz bu arada. Onu unutmayın. Burada spoilerlar kanalı var. E, böyle göstereyim. Spoilerlar şey hakkında, sunucu hakkında. Burada ticket var. E, bir sorununuz bir şey olursa destek talebi açabilirsiniz. Burada oylama kanalı var. Buradan oy oylama yapıyoruz. Olsun mu olmasın mı diye. Burada Market var. Market var, evet. Market var. Burada e, V I P özellikleri var. on beş T L fiyatı. Burada yenilikler var. Yeni gelen yeniliklere burada bahsediyoruz. Buradan bildirimler var. E, everyone yani herkesten bahsetme veya he, aktif olanlardan bahsetme istemiyorsanız buradan seçiyorsunuz ve sadece ona göre etiket atıyorlar. Yani rahatsız olmak istemiyorsunuz. Burada çekilişler var gördüğünüz üzere.
Burada çekilişler oluyor. Boost, burada Boosters kanalı var. Burada boost basanlara e, boost basanlara da beş kredi veriyorlar bu arada. iki boost basarsanız on. bir boost basarsanız beş kredi. Ve bunlarla da güzel şeyler alabiliyorsunuz. Burada e, sunucu açıldığı zaman etkinliklerimiz olacaktır. Burada içerik üreticisi rolü alabilirsiniz. Şu anlık herkes çekebiliyor. Yani ben çekmenizi öneririm. Burada sohbet, birileriyle sohbet edebilirsiniz. Burada. Burada galeri, buraya resim, fotoğraf atabilirsiniz. Burada komut botlarla, bot, bot komut kullanmak isterseniz kullanabiliyorsunuz burada. Ticaret var. Burada mesela sunucuyla alakalı. Mesela birisi şey diyor, bir milyon atıyorum para satıyorum diyor. Birisi de şey diyor, tamam ona karşılık yüz elmas veriyorum diyor. Böyle ticaret yapabilirsiniz. Burada öneri. Siz buraya öneri yazıyorsunuz ve biz o önerilere bakıyoruz. Eğer biz de güzel bulursak onları kararlaştırıyoruz ve e, onaylatıyoruz. Yani biz de oyuna koyabiliyoruz. Burada M C P indir var. Buradan M C P'yi hızlıca indirebilirsiniz. Uyumlu sürüm bu. E, skin paylaşabilirsiniz burada veya skin alabilirsiniz. Burada texture paylaşabilirsiniz veya alabilirsiniz. Burada klan klanlarımız var. Ee, buradan alım yapıyorsunuz siz. Klan klanınız varsa. En az on kişi olması lazım. Bir de kurucuyla dahil. Burada eğlence kanallarımız var. Uvu Mining, Idle Miner, Geceye Söz Bırak, Kelime Türetmeci, Sayı Saymaca, Tuttu Tutmadı, Hikaye Oluştur, Bomb, Soru Cevap. Burada boost basanlara özel kanallar var ve burada partner ve sponsorluk var. Burada klan sesli kanalları var. Şimdi e, o zaman sunucuya geçelim. Hızlıca ben bir duraklatayım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sunucuda başlangıçta dur şunları bırakayım, ben oynamıştım. Test ediyorduk. Şöyle bir, bir dakika. Şunları ben bırakayım. Hı. Tamam. Sunucuda başlangıçta böyle bir yere geliyorsunuz. Ve burada bir sürü menü var. Mekan menüsü tıklayalım bakalım. Dünya nedir? End var. Satış menüsü var. Buradan eşya satabiliyorsunuz. Burada güvenli bir yere ışınlan var. Ee, mesela bakın direkt ışınlandım ben. Wild yazarsanız da ışınlanıyorsunuz. Mesela şu an burası güvenli mi? Hiç değil. Ee, lobby yazarak da bu arada lobiye tekrar geri dönebilirsiniz.
Evet. Burada günlük ödül var. Günlük ödülünü topla diyorum ve gördüğünüz gibi beş yüz T L para geldi. Burada arazi komutları var. Arazi, al, taş, taş, taşı, liste, sahip, ver falan. Burada bir sürü var. Burada ev komutları var. Buradan da bir sürü komut var. Meslek menü, menüsü var. Burada e, meslek katıl, meslek bilgi, mesleğim ve meslekten ayrıl var. E, Silent'ten dolayı karanlık gözüküyor biraz. Burada yürüyemiyorum lan. Heh, yürüdüm tamam. Klan menümüz var. Burada klan oluştur, klana katıl, sıralama, dil değiştir, ayrıl var. Burada da market menüsü var. Alınamayan eşyalar var burada. Elitreyi buradan alabiliyorsunuz. Ee, bu kadar. Ee, Survival lobisi böyle. Şöyle bir göstereyim. Lobisi de böyle sunucumuzun. Bence güzel bir lobi. Ee, şimdi komutları biraz bir göstereyim ben size. Şimdi e, ev yardımlar var burada. Mesela şöyle bir yapalım. Burada günlükler buradan yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Buradan bir biraz bakın. Tamam. Ee, sonradan mesela wild yazdığınızda sizi random bir yere ışınlıyor. Bir yer bulamazsanız. Mesela beni nereye ışınladı şu an? Evet, mesela beni garip bir yere ışınladı. Burası neresi bilmiyorum. Ee, böyle uuu, burası bayağı kalabalık. Lobiye tekrar dönelim. Böyle bir yer. Ee, videomuz bu kadar olsun o zaman. Lobiye bir dönelim. Ha bakın. Evet. Mesela burada şey var. Karışık kelime Z Q K U A. Mesela ne olabilir? Ne olabilir lan? Kuza. Kuza ne lan? Kuza. üç bin altı T L bence iyi. Ay ne olabilir? Z Q K U A. Ne olabilir lan? Kuzu diyeceğim, yok. Bunu bulmadan videoyu bitirmek istemiyorum ya. Azuk yok. Kazu. Kazu. Kazu nedir lan? Kazu. Olmaz bence, aynen.
Uzak. Ah. Uzakmış. üç bin altı T L kazandı mesela şimdi. Ee, videomuz bu kadar olsun. Lobi bu arada güzel ha. Kar yağıyor bir de lobide. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, aşağıda açıklamadaki linkte Hexec S M P'nin Discord sunucusu ve e, I P adresini vereceğim. Ee, oradan sunucuya girebilir veya Discord'dan girebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Anında haberdar olursunuz. Ee, videomuz bu kadar da. Görüşürüz. Çok güzel lan.